Türk Metal bin dokuz yüz altmış üç yılında sendikal yaşam içine adımlarını atan ve aradan geçen yarım asra yakın zaman içinde sadece sendikal işlevleriyle değil, aynı zamanda Türkiye'yi ilgilendiren sosyal, ekonomik ve uluslararası sorunlara çözüm sunan yapıcı eleştirileriyle de dikkat çeken önemli bir sivil toplum örgütüdür. Gelişmişliğe giden yolun güçlü ekonomiden ve sanayileşmekten geçtiğini düşündüğümüzde yine Türk Metal'in Türkiye'nin sanayileşmesi, dolayısıyla gelişmesi yolunda sanayi içindeki aktörlerin de takdirle karşıladığı hatırı sayılır katkıları ve faydaları olduğu görülecektir. Gelişmenin topluma ve bireylere yansıması gereğini ve isteğini temel talepleri arasında ilk sırada tutan Türk Metal'in gerek üyelerine gerekse işçi hareketine örnek sayılan girişimlere öncülük etmesi giderek yok edilmeye, sürüklenen sendikalara güçlü ve ayakta kalmak yolunda sunulmuş birer anahtar niteliğindedir. Metal işçilerinin, eşlerinin ve çocuklarının karşılaştığı sorunları çözmelerine yardımcı olmak ve bu sorunları ortadan kaldırmak, sosyal ve kültürel yatırımlarla yine üyelerine, eş ve çocuklarına sosyal yaşamda sahip olamadıkları ya da olmakta zorlandıkları imkanları sunmak, sunulan bu hizmetlerin kalitesini her geçen gün yükseltmek Türk Metal yöneticilerinin amacıdır, hedefidir.
Biz size, siz de bize sahip çıkacaksınız. Bir olacağız, iyi olacağız, bir olacağız.
Bu onur, Türk Metal yöneticilerinin zihninde bir angarya olarak değil, bir onur abidesi olarak halen dimdik ayakta durmaktadır. Metal iş kolunda çalışanlara yansıyan sosyal ve ekonomik olumsuzlukları yok etmenin tek ve en önemli yolu bütün metal işçilerinin birleşmesidir. Birleşmenin adresi de metal işçilerini onurlu bir yaşama kavuşturmayı kendisine içtenlikle hedef yapmış, her zaman ve her yerde kapılarını işçi hareketinin lokomotifi metal işçilerine her zaman açık tutan Türk Metal'dir. Türk Metal, çok yakın bir gelecekte sendikal anlayışıyla, hizmetleriyle ve demokratik kitle örgütleri içindeki duruşuyla metal işçilerinin ve metal iş kolunun tek sendikası olarak Türk İşçi Hareketi'nin en büyük dayanışmasına adını verecek ve mührünü basacaktır. Türk Metal'i büyük ve güçlü yapan bu büyüklüğünün ve gücün gerçek sahibi metal işçileridir. Bunun için bizim hedefimiz bütün metal işçilerini büyük ve güçlü bir sendikanın sahibi yapmaktır. Yaşasın dayanışmamız, yaşasın metal işçileri, yaşasın Türk Metal, yaşasın Türkiye.